Anneler Günü kutlayacak mısınız acaba?
Evet.
Peki nasıl bir sürpriz hazırlamayı düşünüyorsunuz?
Yani sürpriz hazırlamayı düşünmüyorum. Anneler Günü geldiği zaman kutlayacağız.
Peki bir hediye aldınız mı?
Yani hediye alıyorum.
Peki annenize bir mesaj göndermek ister miydiniz?
Ya annemizi seviyoruz. <laughs>
Şimdi annenize ne planladınız acaba?
Ee, şu an için planlama yapmadık ama ortak bir planlamamız var zaten. yirmi gün sonra düğünümüz var. Düğün için hazırlıklar yapıyoruz ama e, eşimle beraber güzel bir hediyemiz var.
Peki hediye ne aldınız? Kimin fikriydi? Hanımefendi sizin fikriniz mi? Sizin fikriniz mi?
De ikimizin de ortak fikriydi. Hani annelerin kullanabileceği, sevebileceği şeyler aslında daha çok.
Biraz daha detaylandırabilir miyiz?
Detaylandırmaktan ziyade el emeği diyelim biz bunu.
En tatlısı, en tatlısı, en güzeli. Annenizin Anneler Günü kutlu olsun. Ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Anneler Günü'nde ne bekliyorsunuz çocuklarınızdan?
Vallahi saygı, sevgi, sağlık. Başka bir şey yok.
Sizce bir sürpriz hazırlamışlar mıdır?
Yapmışlardır kesin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir plan yaptınız mı? Bir sürpriz hazırladınız mı?
Yok, daha hazırlamadım.
Peki aklınızda nasıl bir şey var?
Çiçek alırım büyük ihtimal.
Peki annenize bir mesaj göndermek ister misiniz?
Annemi seviyorum, çok seviyorum annemi.
Anneler Günü kutlu olsun anneciğim. İyi ki varsın.
Kutlayacak mısınız acaba?
Kutlarım.
Peki annenize bir sürpriz hazırladınız mı?
Annem bir sürpriz hazırlamadım ama hazırlayacağım yani. Orası cepte. Annemi çok seviyorum gerçekten.
Peki nasıl bir şeyler hazırlamayı düşünüyorsunuz?
Yani öyle evde mesela annem bira çok sever. Otururuz böyle beraber <laughs> bira içeriz yani. Güzel küçük böyle bir şey yaparım yani.
Peki hediye almayı düşünüyor musunuz?
Hediye almayı düşünüyorum.
Nasıl bir hediye peki?
Parfüm falan diye düşünüyorum. Yani öyle bir pasta. Annem çiçek çok sever. Çiçek buketi alabilirim anneme.
En sevdiği çiçek ne peki biliyor musunuz?
Papatya. Papatya çok sever.
Peki annenize Anneler Günü mesajı göndermek ister miydiniz?
Annemi gerçekten çok seviyorum. Hani böyle benim için yaptıkları böyle sayılmaz yani. Bu yüzden her zaman yanımda olduğu için ona çok teşekkür ederim. Onu çok seviyorum yani. O kadar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Size ne plan, hediye, sürpriz yapmayı planlıyor musunuz? Bir yemektir, bir şeydir, hediyedir. Bir plan yaptınız mı?
Ee, Maalesef aynı şehirde değiliz ama bir hediye göndermeyi düşünüyorum dükkanına.
Peki çiçek de gönderecek misiniz? En sevdiği çiçek nedir mesela?
Annem terzi olduğu için kumaş gönderebilirim. Çiçek olarak da...
Çiçekli kumaş.
Çiçekli kumaş, evet, olabilir.
Peki annenize bir mesaj göndermek ister miydiniz buradan?
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki beni doğurmuşsun. İyi ki senin tek çocuğunum. Senin her şeyinim. Sen de benim her şeyimsin.
Çok teşekkür ederiz. Size de soralım. Siz bir şeyler planladınız mı Anneler Günü için?
Kardeşiz, beraber yaptık tüm planları, evet.
Aa. O zaman sizden de bir şey alalım.
Anneciğim ben de seni çok seviyorum. İyi ki annemsin. Terzisin. Çiçekli kumaşı ben de alacağım.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
İyi günler. Plan yaptınız mı anneniz için?
Yani ufak çaplı bir planım var. Bekliyorum günün diyelim. <laughs> E, hediye henüz daha almadım.
Peki hediye aldınız mı?
Henüz düşünüyorum.
Peki ne tarz şeyler düşünüyorsunuz?
Ne tarz şeyler düşünüyorum? Annem biraz daha özel şeyler seviyor. Yani böyle anlamlı taşlar. Yani bir çiçekten gül değil de o gül, yani aramızdaki bir bağın simgesi olacak bir şeyi daha çok seviyor.
Peki bir sürpriz planladınız mı annenize?
Değil ama bir hediye ve pasta almayı düşünüyoruz yani.
Peki hediye olarak ne alacaksınız ya da anneniz neli pasta sever?
Annem çikolatalı pasta sever. Yani çikolatalı pasta alırım, bir de hediye alırım.
Peki annenize bir mesaj göndermek ister miydiniz buradan?
E, annemi çok seviyorum. O da Antalya Hakkında'yı takip ediyor. Onu buradan öpüyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kutlayacağız tabii canım. Kutlamayalım mı?
Peki nasıl bir sürpriz hazırladınız?
Küçük hediyelerimiz var. Kendisini ziyaret edeceğiz. Zaten anneler öyle çok büyük beklenti içerisinde olmuyorlar. Aileleriyle birlikte beraber oldukları zaman, çocuklarıyla birlikte oldukları zaman güzel anneler güzel zamanlar yaşıyorlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii ben de annem için bir güzel hediye düşünüyorum. Özellikle. Ya bizler özellikle annelerimizin evde daha çok zaman geçirdiğini düşünecek olursak onlara yardımcı olacak e, ev aletleri, ya mutfak aleti tür şeyler e, tabii benim de gündemimde öyle şeyler düşünüyorum. Mutlaka.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Peki ne planladın anneler günü için?
Özel bir çiçek falan göstereceğim.
Peki hediye aldın mı annene?
Yok, daha almadım.
Ne almayı düşünüyorsun?
Yani genellikle hediye çeki falan gönderiyorum ben. Kendi alsın işte Trendyol'dur vesaire gibi şeyler ama gene öyle bir şey yaparım herhalde. Bir hediye çeki gönderirim. Daha mantıklı oluyor. İhtiyacını olan alıyor en azından. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.